Allah Celle Celaluhu'ya hamd, seçtiği kullara selam. Cübbeli Selefi tehlikesine dikkat çekiyor. Yardakçıları da, yavşakları da Selefilere hedef alan, toplumu ayrıştırıcı bir unsur haline getiriyor. Yani ileride karanlık günlerin Selefiler değil, Cübbeli gibi İngiliz ajanı temelli cemaatler ve cemaatin yavşakları tarafından yapılacağını şimdiden söyleyebilirim. Selefiler dindeki ağırlıklarına gelince açık küfür cemaatlerde, İsmail Ağa'da, Cübbeli'de, Hüseyin Çevik'te açık küfür. Hani bu küfürler olmasa da bunlar oydan, boydan, postan küfürleri isnat ediyorlar. Niye, kime? Ehli sünnetiz diye denilen kişilere. Bunlar hesapta ehli sünnet. Yani bu küfürleri işlememiş olsa da bu selefiler bunlara bu isnadı yapacaklar. O yüzden bunlar kıt akıllı hariciler. Gerçi bunlar da harici ama şimdi yani kendilerine dokundurmadıkları halde biz bunları kabul edersek Selefilerin bu İsmail Ağa cemaatine de söyleyecek kelamı var yani. Oy kullanıyorsunuz, boy kullanıyorsunuz, soy kullanıyorsunuz. <laughs> Böyle bir durumları var. Ama ileride ortalığı karıştıracak güruh böyle bir şey olacaksa yani din için, Allah için, ilahi kelimatullah için belki birbirine kırdıracak, belki birbirine öldürttürecek, birbirlerini öldürttürecek, zemini hazırlayacak kişi Cübbeli ve taraftarlarıdır. Yani Ebu Haris, Ebu Hanzela, yani Abdülkadir Polat İngiliz kraliyet düğmesini takmıyor ki kardeşim. Neydi o? CIA ile görüşen bu. MI6 ile görüşen bu.
Bak ne zaman, her zaman aklımda, buraya geldiğim zaman aklımdan çıkıyor. Herifin ismini unutuyorum ya. FETÖ'nün imamıyla görüşen, baş imamıyla görüşen bu. Tarihi bağlantıları olan yine bu babası vasıtasıyla. Yani bu adam da aranmazsa, bu adam da geleceğe dönük bir kullanılma, zaten kullanılmaya elverişli bu adam. Bunda aranmazsa Ebu Haris'te, Ebu Hanzala Garibi'nden <laughs> ne aranır yani? Yani adamlar oy vermek küfür diyorlar. Onun dedikten sonra yapmaları gereken Abdülkadir Polat mesela biz savaşmıyoruz diyor. Nasıl savaşmıyorsun? Onu dedikten sonra tutup cihat etmen lazım. Yani bu yönetime kılıç çekmen lazım. Ha biz de ne yapıyoruz? İlimle savaşan biziz. Bu Müslümanız dedikleri için, içinde bulundukları durumu şey yapmadığı için böyle biz böyle bir yola cevaz vermiyoruz. Uyandırma yoluna gidiyoruz. Bu Allah'ın fazlıdır. Dilediğine verir. Allah büyük fazlın sahibidir.